Selamlar, ben Nitro.
Lan bu benim videom. Hey, merhaba. Sizce bu mavili çocuk yine ne yapmış olabilir?
Tahmin edeyim, milletin camını mı taşlıyordu?
Oha, nereden bildin lan? Neyse, anlatıyorum. Ben bu anıyı yaşarken daha küçüktüm dostlar. Bunu belirtmek zorundayım çünkü milletin camını taşlamak iyi bir şey değil.
Neden ki?
Çünkü milletin camına zarar veriyorsun. Ve bir de camı taşlanan kişinin sen olduğunu düşünsene. Bu kötü olurdu, değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Değil mi?
Değil mi? 2 saat sonra.
Değil mi?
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 Neyse, konuya dönecek olursak ben daha küçüktüm. Arkadaşımla birlikte dışarıdaydım. Çok kötü, zengin züppe gibi sürekli bize karışan bir çocuk da vardı. Ve biz de bu arkadaşı sevmediğimizden dolayı ve sürekli bize karıştığından dolayı camını taşlamaya karar verdik. Ve evine doğru gittik. Taşlarımızı hazırladık ve attık. Sonra da kaçtık. Ve birden çocuğun babası, yani adam, doğal olarak bizi fark etti. Adam evden çıktı, bizi bir kovalıyor. Ama bir kovalıyor. Tıfıl küçücük çocukları koskoca adam kovalıyordu. Biz sitenin etrafında turlar ata ata kaçıyoruz.
Kaçao.
Sola gitmek için sağa kır. En son bu böyle olmayacak dedik ve rastgele bilmediğimiz bir binanın içine kaçtık. Ve ilk defa beynimizi kullanıp asansörü kullanmamaya karar verdik. Ki adam hangi kata çıktığımızı görüp merdivenlerden bizi bulmasın diye. Biz 10. kata kaçıyoruz. Sonra adamın da 10. kata geleceğini düşünüp 5. kata kaçıyoruz. 5.'den 8.'ye, 8.'den 7.'ye, 7.'den 1.'ye. En son biz 1. katta yangın merdiveninde saklanıyorduk ve benim keskin gözlerim karşı yangın merdiveninden şunu fark etti. Kapının altındaki aradan ışık yanıyordu. Bu da demek oluyor ki adam oradaydı. Arkadaşıma dönüp 3'ten geriye doğru saydım ve koşabildiğimiz kadar hızlı koşup binadan çıktık. Sonra dağılmaya karar verdik. Ben sağa, arkadaşım sola gitti ve adam da arkadaşımı kovalamaya karar verdi. Ve adam arkadaşımı tuttu. Ve tam o sırada güvenlik geldi. Sonra güvenlik adama bizi kovaladığı için bize de camı taşladığımız için kızdı. Sonra da bizi bıraktı. Evet, size anlatacağım bu. Milletin camını taşlamayın. Evet, bugünlük benden bu kadar dostlar. Sizin de yaşadığınız bu tarz ilginç anılar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.